Başardı.
Kanka, kankam kayıp.
İstediğiniz pembe al yanakları yaptım size. Ayna mı? Her yerim ağrıyor. Olabilir. Şu anda yeni ameliyattan çıktınız. Aynaya şu an gerek yok gibi ya.
Kankam kayıp.
Vallahi sizin güzelliğinizi şu an tüm herkes gördü. Zaten bizim hastanemizde de ayna yok arkadaşlar.
Kankam kayıp. Yardım et.
Gel buraya gel.
Aa!
Nereye gidiyorsun? Para vermedin. O kadar estetik yaptık, güzelleştirdik seni.
Kankam kayıp.
Tuvalet.
Bilmiyorum.
Tuvalet yok bizim hastanede. Evinize gidince her şeyinizi halledeceksiniz. Bu ne? Daha yeni yapıldığı için suratında şişlikler var. Onlar zamanla iner.
Kullanıcı
Ben size bu ne dedim? Ya ben birini arıyorsun zannettim.
adı
Anlamadım ki kamerayı açmışsınız. Hanımefendi, sizin o tontiş yanaklarınız, bu ben değilim.
Jul.
Ya sizsiniz. Siz demediniz mi bana eskisinden daha genç, güzel gözükmek istiyorum.
Jalujis falan.
Pembe yanaklar istiyorum. Dolgun dudaklar istiyorum. Bozok doktor hepsini size <laughs> verdi.
Jalujis ve devamını
Şu an Brookhaven'ın en güzel kızı oldunuz. Yüzünüz eskisinden daha iyi oldu. Hiç yara kalmadı. Demedim yaralıydım.
unuttum.
Ya hanımefendi bana yalan söylemeyin. Bak akşam olmuş.
Yardım.
Allah senin, Allah senin belanı vermesin. Bela okuma burada bu hastanede.
Kullanıcı adı Jalujis.
Burası Allah senin versin. Aa, bela okuyor. O ne lan, iğne almış eline.
Devamını unuttum. Yardım.
Onun ne iğnesi olduğunu biliyor musun sen?
Hmm.
Hanımefendi lütfen benim peşimi rahat bırakın ya. Tamam para vermeseniz de olur.
Bulabilirim.
Yaptığım tüm emeklerimin karşılığını istemiyorum sizden.
Arkadaşlar kankamı bulamıyorum.
Yeter ki benim peşimi bırakın lütfen. Kaç tur attık burada, yoruldum artık. Ben de doktorum yani, doktora saygı... Aa, doktora saygı hiç yok mu?
Kanka neredesin?
Hanımefendi bakın, eğer ki o iğneyi bana yaparsanız benim tüm yakışıklılığım, karizmatikliğim gider. Ben koskoca bir yakışıklıyım.
Lan kanka!
Hop, o, aha işte bana bir şey olmadı. Çünkü Bozo her zaman yakışıklı.
Ağlayacağım.
Sen de şişeksin deyip gülüyor. Benim yakışıklılığım.
Şaka mısın?
Saçlarım da dökülmüş. Hayır, gülüyor bir de, şuna bak ya.
Kanka.
Cupcake mi?
Şaka mısın kanka?
Bırak şişti.
Hardaydı?
Konuşamıyorum. <laughs> Annemi arayayım bir akşam yemeğinde ne var? Oğlum bu surat ne ya?
Evde ev evde bulmadım.
Alo anne, akşam yemeğini köfte yap. Bak on dakika lazım. Şaka bir yana ben bu şekilde duramam. Şuradan üst kata çıkmam lazım. Buraya gizli bir formül koymuştum ben.
Evi sildim.
İşte burada. Şimdi bu iğneyi kendime yapmam lazım. Bir saniye arkadaşlar. Gözünüzü kapatın bir.
Şaka mısın kanka? Evde bulmadım.
Oh be, dünya varmış. Bu sefer harbiden çalışmam lazım.
Evi sildim.
Daha deminki karı zaten para vermedi. Patron benim maaşımdan kesecek. Nasıl olacak bilmiyorum. Merhaba. Bir saniye seninle ilgileneceğim ama öncesinde bu video sizlerden artı beş bin like bekliyorum Bozok İşreti.
Ki nerede bulmadım
Bir saniye hastanın yanında böyle şaklabanlık yapmayayım.
seni.
Alt taraftan bir saniye ayırıp
Yine de
Hardaydı?
videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim.
bulmadım seni.
Aynı zamanda abone olarak sizler de Bozok İşreti'ne katılabilirsiniz.
Hardaydı ki?
Ve yüz elli Robux'luk bir çekilişimiz var. Çekilişe katılmak istiyorsanız tek yapmanız gereken videoyu beğenmek, kanala abone olmak, bildirimleri açmak ve son olarak kullanıcı adını sadece bir kere yorum yazmanız yeterli olacaktır.
Hardaydın?
Ah, şimdi hastamızın yanına dönelim.
Hardaydın? Hardaydın?
Merhaba merhaba.
Hardaydın?
Dalış yaparken kafam buna takıldı, yardım edin.
Hardaydın?
Oğlum akıllısı bizi bulmaz, delisi bizim peşimizden ayrılmaz ya.
Hı?
Nefes <laughs> alamıyorum ya. Tamam e, hızlı olacağım ama önce bir para almam lazım.
Kucak diyor.
Çünkü bir önceki müşteri para vermedi arkadaşlar.
Bu başka bir yere gelir.
Eğer ki bu müşteriden de para alamazsam kesin kafayı yerim.
La? La biz buraya gelmeden
<laughs>
Yine mi müşteri?
saklambaç demedik ki.
Efendimiz, efendimiz. Bu arada ben iş kıyafetlerimi giymeyi unutmuşum.
Kanka.
Birisi beni böyle görse yine kovulurum. Çok riskli bir iş bu ya.
Kanka.
Efendim teşekkür ederim. Bu sayede arkadaşlar o estetik yaptığım kızın parasını da çıkardım.
Benim evde saklanacaktın.
Çıkar diyor. Tamam çıkaracağız abicim. Sakin sakin ol. Buraya kadar gelmişsin, ölmemişsin. Bu saatten sonra mı öleceksin? İsminiz neydi? Jack. Ya efendim yalan söylemeyin ya.
Kanka benim evde saklanacaktın.
Gerçek isminiz ne? Jack Commander. Allah rızası için bakın Türksünüz, ben de Türk'üm.
Şaka mısın oğlum sen?
Gerçek adınız ne? Abdülkerim.
Evet, isminizi aldığıma göre Abdülkerim Bey.
Beğenmeden saklanacaktın.
Sizi şöyle bir sedyeye alayım ben. Rahat mısınız Abdülkerim Bey?
Şaka mısın lan sen?
Değilim, nefes alamıyorum oğlum.
Daha işləsin sor.
Küfürlü bir şeyler yazmış. Dua etsin ki para verdi, yoksa ben bunu şimdi atmayabilirdim de. Yardım et artık, tamam.
Ben
Kalkın o zaman ayağa, girin içeri. <laughs> Ne oldu oğlum sana?
saklanacağım.
Abdülkerim'in sıkıntıları var mıymış vücutta, onu kontrol edelim.
Gel.
Tamam, geri sedyeye binin. Abdülkerim Bey, görebiliyor musunuz?
Gel. Ben saklanacağım.
Bakın kafanızda kask varmış.
Gel.
Şu anda bu ok onu işaret ediyor. Allah Allah. Harbi mi lan? Evet evet Abdülkerim Bey. O kaskı çıkarmanız lazım.
Yuqa deyim nə?
Kızım.
Yavaştan işe. Sıkıntı yok Abdülkerim Bey. Emin ellerdesiniz.
Qoy deyim nə?
Kimsin yazacağım.
Tamam, siz şöyle oturun. Öncelikle
O hiylə işlətdi ha.
Ha dondurmacı sen de bir git lan.
sakinleştirici bir iğne yapacağım sizlere. Sonrasında kaskı çıkaracağım. Çünkü diğer türlü kafanızı çıkartıp inecektir.
O hiylə işlətdi ha.
Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı kere yaptım.
Sən də görməsi hiləsini işlət.
Kolum delik deşik oldu. Konuşabildiğinize şükredin Abdülkerim Bey.
Kimsin?
Bayılmanız lazımdı şimdiye. Bu ne yaptın?
Takipçim
Noob da bak iyice saçmalamaya başladı. Tamam.
mi?
İlaç etkisini gösterdiğine göre işleme başlayabiliriz.
Kimsin? Takipçim mi?
Evet, işlem bitti Abdülkerim Bey.
Yazdım.
Artık nefes alabiliyorsunuz, su içebiliyorsunuz.
Bak ne diyecek.
Ama sanki kask varken daha tatlı gözüküyordunuz.
Şöyle avatarlar. Kimsin?
Artık insanların kanını emebilirim.
Takipçim mi?
Erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır arkadaşlar. Hani bir insanın kafasına klozet nasıl girebilir?
Kimsin? Takipçim mi?
Bana bunu anlatın hanımefendi. Kötü kokuyor diyor bir de. Ya bokunuz canlanmış, dile gelmiş. Elleri var bunun. Ya ben onu oradan çıkarmaya çalışırken buradaki bok bana saldırırsa?
Kanka.
Ne yapacağım hanımefendi?
Bay.
Ben aileme ne diyeceğim? Hiç bozmayın. Ben şimdi o bokun kafasına şak.
Çıkıyorum.
Tamam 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 bitti. Tamam, kalkabilirsiniz hanımefendi. Klozeti yerle bir ettim. Benim şu kaslı kolları görmüyorsunuz mu?
Şöyle.
Oha, ne kadar güzel bu kız. Oğlum bayıldım, aşırı iyi.
Ah.
Bunun kodlarını çalıp size vereyim mi?
Bu ne o deki at.
Eğer ki istiyorsanız artık beş bin like. Uçağım vardı. Hanımefendi, ben sizi uçağınızı yetiştiririm. Atlayın buna. Hemen sizi götürüyorum. Ama öncesinde ücret alabilir miyim? Adım Berna. Ben de Bozok otuz bir, memnun oldum. Ücretiniz iki bin T L. Burası özel bir hastane çünkü.
Abone at.
Şöyle geleyim efendim. Teşekkür ederim. Allah bereket versin. Şunu bir kartla atayım mı?
Takipçimdir.
Ee, öyle diyor.
Vallahi normalde hiçbir hastamı böyle taşıdığımı bilmem. Adım Berna.
Bilmiyorum belki yalan.
Tanıdık geldi mi? Sizin gibi güzel hastalar bizi bulmuyor hiç. Vallahi ya. Uzun süredir hep böyle yaşlılarla uğraşıyoruz.
Joker diye birisi var.
Sizi şuradan geçiriyorum ben direkt.
Ona takipçilik attım.
Aa, ötmedi, iyi. Hızlı hızlı uçağınıza bırakayım ben sizi. Bozok? Evet buyurun benim. Daha zaten adımı söylemiştim size.
Bay bay arkadaşlar. Diğer videolardan görüşene kadar görüşmek
Hastane sahibinin karısıyım. Tamam, olabilir hanımefendi. Ben
Denə adım nə?
üzere.
ne yapacağım ki size yani şimdi hastane sahibinin karısıysanız karısısınız.
Adım nə? Adım nə? Sor. Adım nə deyə sor.
İşini çok iyi.
Adım ne?
Evet evet işini çok iyi yapıyorum. Teşekkür ederim. Yapın. Ya sana kurban olurum. Allah'tan telefon numarasını istemedim.
Adım ne?
Evet arkadaşlar, anladığım kadarıyla bu çocuğun beyninde
<laughs>
Bana takipçilik at.
beyinsizlik sendromu var. Gel bakayım buraya sen. Efendim ben sizlere kökten çözüm öneriyorum. Ama önemli olan tabii ki sizin düşünceniz.
Ece.
Ben yavaştan gideyim. Teşekkür ederim. Tamam, sıkıntı yok.
Yok.
Gerçekten şimdi sizi tedavi edeceğim. Bekleyin. Ha, anladım anladım ya.
Bana takipçilik at.
Beyniniz tamamen boş. Gelin takip edin beni.
Bay bay.
Çocuk yolu kaybetmiş.
Goodbye. <laughs> Ya ya yalan söylüyorsun.
Beni takip ediyor. Deli ya. Nasıl bu yaşa kadar bu akılla hayatta kaldı çok merak ediyorum.
Kanka gel dışarıda bir tek video.
Şimdi kardeşim bak, bu elimdeki ilaçtan günde üç tane içiyorsun. Hatta sen altı tane iç. Her içtiğinde I Q'un bir yükselecek.
Abone ol, like at.
Ben bunu bütün gün kullan. Teşekkür ederim diyor.
Devamla getireceğim bir dakika.
Ne demek, bu bizim işimiz ya. Ama ilacı vermeden parasını alayım sizlerden. Gelin böyle. Borcunuz sadece ilaç olaraktan tedavi ücreti almıyorum. beş yüz lira verseniz yeterli.
Şöyle.
Oyuncağımı size vermek istiyorum.
Um,
Oy, şunun tatlılığına bakın, bana maymun verdi. Şimdi bir de beş yüz lira verirsen evet çok teşekkür ederim. Daha mutlu olurum. Ben de size şöyle ilacınızı vereyim.
abone ol, like at, mutlu kal.
Kendinize iyi bakın, inşallah evinizin yolunu bulabilirsiniz. Bulamazsanız o ilaçtan üç tane atın ağzınıza, aklınıza gelir, zekanız açılır. Teşekkür ederim.
Bye.
Ne demek ne demek. Görüşürüz Ali Bey.
Ben
Lan orası çıkış değil ya.
çıkıyorum.
Dümdüz koş sen, dağlara tepelere doğru. Soldan git, soldan, dağ tepeye doğru.
Bye, ben çıkıyorum.
Soldan git, soldan.
Arkadaşlar size de bye.
Senin ev solda solda. Soldan git sen.